Oy. Evet arkadaşlar, yepyeni bir C S G O videosunda karşınızdayım. Abone olmayı unutmayın, like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ve abone olmayıp da izleyip bak izleyip videoları izleyip izleyip abone olmayanlar var. Lütfen bir aboneye basalım. Ee, bin abone olalım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum lütfen. Arkadaşlar deli gibi like istiyorum bak. Hadi bakayım. Lan hayırdır lan. Oh, böyle olursa iyi. Oo, güzel vurdu bak bu. Ah. Yavaş. Hoppa güle güle. Hoppa sana da güle güle. Ya bir zahmet o da bana güle güle desin değil mi yani? Hadi bakalım maç başlasın. Ay. Lan silahı nereye attık? Hi guys.
I go mid. Hello. Hello.
Ne yapıyorsunuz lan?
Short. Two short. Fast A, guys.
Oh oh. Ben vurdum zannediyorum, adam vurmuş ya. Ee? Oh, adamlar bize bir şey bırakmadı be. Bıçaklayak mı? Nerede lavuk? Aa, bıçağa gidiyordum ya. Artı ne haber artı? Bak yol ver bana. Canımı sıkma benim. Aa, biri düştü. Long yok galiba. B tarafında gibiler. Bir tanesi midde.
Mid
Mid var da.
Burası çok riskli gibi. Şuradan tutalım bari.
На X.
Çık lan.
One more
Adama bak be.
One more mid. Mid door.
Oh. Bize bir şey gelmedi be. Takım dediğim böyle olacak işte abi. Beni gere gere oynuyorlar ya. Yeah. Short'ta zaten yakın tutan adam varmış ya. Ah! Geç kaldım ya. Long long. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. F P S'im niye düşük benim ya? Bundan daha yüksek alıyordum ya. Ya kayıttan düşüyor onu biliyorum da. Niye bu kadar düşük? Hadi bakayım hadi. Ulan adam alamamışım. <laughs> O adam kör olmadı mı ya?
Long.
Long.
Нижняя темка есть. Это
It's A. Трое.
Ben ne dedim? Ben long demedim mi bu adamlara?
Ya bu adamlar beni anlamakta zorlanıyor. Anlaşamıyorum herhalde. Helal la. Helal la çabalar. Ah be. Olsun olsun, önemli değil. Önemli değil. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nice try. Siz niye Eko gitmediniz? Vay çakallar sizi. Hepsi bir şeyler çekti. Bende para yok. Ben fakir.
Mid есть. Short.
Oy. Adamlar vuruyor be. Geliyor. Aa yo, aşağıdaymış lan o, C D tarafında o zaman. Mid'e geçti. B'ye mi kurmuş onlar? B'ye kurmuşlar.
Сыва.
Gitti gitti. T'ye doğru gitti o. Sevilecek herhalde. Yani. Neyse. Ben videodayken mi oynayamıyorum acaba? Ben anlamadım bu işi ya. Oha. Aa, vuramadı lan. <laughs> Ben en iyisi bir şeyler alayım, yoksa olmayacak. Ben short gideyim en iyisi. Bu adamlar short oynuyor. Allah'ına kurban. Long'a kimsenin geldiği yok.
Long, long.
Şimdi long gelecekleri mi tuttu?
Флешка.
А, сука.
Uf, adamı takla attırdı lan. Aa, A W P'ymiş lan o. İnsan buyurur, bir de A W P girdi der ya. Pataküte koşuyorum adamın karşısında.
Rezil oynadım ya.
Не пушьте его, хай сами.
Adamın da kim fenaymış. Deagle'da ha. Ya benim ben niye hep fakirim ya? Adam vuramıyorum ondan fakir. Ben nereye gitsem oraya gelmiyorlar. Ben anlamadım lan. Ben tam kendimi hazırlıyorum, adam oraya gelmiyor ya. Böyle bir şey yok. Oy. Oy. Lower tunnel. Ha şöyle şimdi biraz kendimi iyi hissettim. <laughs> Bedava bedava ölüp duruyorum ya. Ne yapıyor lan adam? Seviliyor mu? A W P'si falan, A W P falan mı aldı? Aha short. Lan oha.
Short.
Adam görmediler resmen. Ya da başka bir yere bakıyordu herhalde. Hadi bakalım artı. Artı sen yaparsın bu sporu hadi. Helal. Heh. Good job man. <laughs> Ne haber? Zenciye bak. Oh, long'tan flash geldi.
Ne oldu? Kör mü oldun canım benim? Goodbye.
Еще есть.
Biz bunları ağlattık lan. <laughs> Dur daha yeni yeni açılıyorum. Elimi ısıtmadan giriyorum ya ondan ya. Hadi bakayım. Nereye gidiyoruz la?
Go short. Go.
Öf. Affetmiyorlar yemin ediyorum.
Fast, fast, don't fast.
Oo. Adam göremiyorum. Takıma bak be. O da buradadır bak şimdi. Hadi gel. Gelmedi. Aha short. Ya bıçak atsanız adamın psikolojisi bozulsun ya. İyice çök, çöksünler ya.
Go long, guys.
I need flash.
Okay, nice.
Sorry.
Sorry ya, kafama vurdum mermiyi, sorry. Lavuğa bak ya. Aa nasıl vuramadım ben onu ya. Bak. Adamın yüzünden öldüm.
Bir.
Okay, okay.
Adam da geri geri gidiyor.
Шорт спину поджимаю.
Окей.
Ждите свет.
Purple look tunnel.
Двое вроде в тоннеле идут. Ой, сука, сука.
Çözdü ya. Son saniyede çözdü ama var ya. Biraz daha oyalarsaydık olurmuş ya. Sıkıntı.
We will defeat.
O adamları ben vuramadığım olmuyordu ya. Kendimi geliştireceğim ama beyler. İyice bu olayı çözeceğim yani. Oh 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 oh. Adam yanarak öldü be. Neden? Çünkü orada sıkıştı. Ya abi oraya giremediyseniz niye rotate yapmıyorsunuz ya? Ha? İyi de bu rotate için çok geç kaldınız. Abi. <laughs>
So that we may be free. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang.
Ya o ne ya? Adam tarıyor tarayarak geçiriyor öyle ya. P doksan'la tarıyor. Eğim almasına gerek yok. Denk gelirse öldürüyor işte. Ne kadar sinir bozucu ya. Adam geldi, bu döndü lan. Geliyor lan yanından. Aa, duymuyor mu lan bu? Neyse, olabilir yani arkadaş. Belki duymuyordur. Duymadan da oynuyor olabilir. Günahını almayalım. Ama adamlar
So maybe rush B go.
ek- ekonomiyi ele aldılar. Go. Non stop. Adam ölmedi ya lan. Sıkıştım ama orada artık. Sağ ol ya, daha yeni geliyor. Short smoke please.
Short.
Ah.
Okay, all rush long.
Окей, я флешечку.
Давай. Кинут молик, смол купите. Но не останавливайся.
Смока ни у кого нет.
Хуёво.
Wait, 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 don't go, don't go, don't go, don't wait, wait, wait.
Вторая флешка. Вот.
Böyle de vururlar adamı.
Go fast, fast, fast. Давай.
Sen hayırdır lan? Ah. Short'taki üzdü.
Шорт как.
Nice, nice. Хорош.
Ha. Bu kadar basit. Arkadaşlar like'ları atmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.